Merhaba arkadaşlar, ben Gülşen. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Videoma geçmeden kanalıma abone olup zil bildirimini açarak bana destek olabilirsiniz. Bugünkü videomda tek kişilik bir çarşaf dikeceğiz. Ölçülerim. Benim yatak ölçülerim 1.90'a 90 ve yatağımın yüksekliği 3 yatakta da 15-18 arası. Ama ben ölçülerimi yatağımın boyunu 1.90 alıp 20-20 yükseklik vereceğim. Olan 2.30 olacak. 90 olan da eni 20-20 verip yine 1.30 yapacağım. Kumaşımı 4'e katladım ve yanlarından iğneledim. Şu şekil. 2, 3, 4 kat yaptım. Kenarlarında dikiş boşluklarını bırakarak iğneledim. Daha sonra 15 santim olan yatak yüksekliğim, benim ince bir yatak, dikeceğim yatak. 15 santim olan yüksekliği 20 santim verdim. 15 santim olan yüksekliği yine 20 santim verip iğneledim. Ve bu bölümlerinden keseceğim. Önce işaretleme yapıyorum. Yine bu tarafını da çiziyorum ve kesiyorum. Benim yatak yüksekliğim 15 santim ama tek kişilik yataklar. Sonra bu kısmı ayırıyorum. Şu kısmı biraz daha düzelteyim. Sonra bu kısımlarını şu şekilde dikiyorum. Tabi dikerken şu uç kısmına çıt atıyorum. Şu uç kısmına şu şekilde çıt atıyorum. Ve dört tarafını da köşelerden dikiyorum.
Köşesini dikip katladığımızda, katlayıp diktiğimizde şu şekilde bir köşe elde etmiş oluyoruz. 20'ye 20 santim. 4 köşesini de. Şimdi 4 köşesine de lastik geçireceğim. Lastikli çarşafımıza 3 çeşit 3 yolla lastik geçirebiliriz. Birincisi 30 santim belirleyip dikiş payından sonra geri katlayıp şu şekilde bir 1,5 santimlik bir lastiği, 30 santimlik lastiği şu şekilde iki köşeye geçirerek sadece köşelerine geçirilmesini sağlayabiliriz. Şu şekilde katladığımızda. Birincisi bu. Köşeye geçirdiğimizde 30 santimlik 1,5 santim eninde bir lastikle sadece köşelerin yatağa geçirilmesini sağlayabiliriz. Diğeri tüm çarşaf ölçümüzü alıp ikiye bölüp, yani tüm yatağımızın çarşafın ölçüsünü alıp gerdirerek dikip bunu geçirebiliriz. Bu biraz daha zor olandır. Ben direkt katlayıp içinden geçirmeyi düşünüyorum. Şu şekilde katlayıp içinden şu elimdeki ince lastiklerden içinden geçirmeyi düşünüyorum. Artık hangisi olursa, korona sebebiyle çıkamıyoruz. Hangisi artık olursa. Yine bunlar da 1,5 santim eninde lastik geçireceğim ki sonra ileride lastiğimiz esnediğinde tekrar lastiği içinden geçirerek değiştirebileyim. Evet arkadaşlar, köşe bu şekilde diktikten sonra kenarlarını kıvırıyorum. Bu şekilde köşem kadar bir yerden, yani 20 santimse 20 santim, 30 santimse 30 santim ve köşem kadar da bir lastik ayarlayıp bu şekilde geçirebiliriz. Lastiğimin boyu 20-30 santim. Bu şekilde dört kenarına da lastik geçirebilirsiniz. Ama ben komple geçireceğim için 3.60 3.70 ölçü alıp onu ayarlayıp şu şekilde ucunu geçireceğim. Normalde ben yatağa geçirip çarşafı kenarından çekerek ölçü ayarlaması yapıyorum. Ama burada size göstermek için Ölçüsü kadar 90, 90, 90, 90, 1.90, 1.90 toplamı. Sonra onu ikiye bölüp bolluk paylarını da vererek 3.75'te alabilirsiniz. Ama yastığınıza yatağınıza geçirip o şekilde de kenarından çekerek en son bu şekilde bir ayarlama yapabilirsiniz. Lastiğim esnediğinde değiştirmek için ben genelde hep bu şekilde yapıyorum. Ama bu da kolay olanı. Bir lastik geçirme şekli daha var. O da zor olan. Direkt ölçüyü alıp 3.60 3.70 tek kişilik nevresimde gerdirerek dikip sonra tekrar katlamak. Şu şekilde. Bu lastiği taktığım aparat çocuklarımızın yani birçoğumuzun evinde bulunan müzik dersinde kullandığı flütlerin aparatı. Çok kolay oluyor bu şekilde takmak. Bu kullanmadıkları bir aparat. Şu şekilde flütü temizliyorlar. Bununla 2 dakikada hemen geçireceğiniz lastikleri geçirebiliyorsunuz. Daha sonra ucunu bağlayıp ayarlamasını yapacağım. Evet arkadaşlar, lastikli çarşafımızı dikmek bu kadar kolay. Dört ucu. Lastiğini buradan bu şekilde çekerek yatağınıza göre daha da gergin bir ayarlama da yapabilirsiniz. Herkes dikebilir. Çok kolay. İsterseniz sadece köşelerine lastik geçirerek de tekrar ölçülerimize bakalım. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup zil bildirimini açıp yorum ve beğenilerle sosyal medya hesaplarınızda desteklerinizle kanalıma destek verebilirsiniz. Görüşmek üzere. Eğer ki lastiği dikip çevirmek istiyorsak bu şekilde olduğu gibi önce lastiği gerdirerek dikip daha sonra tekrar katlama yapıyoruz. Bir görüntü bu. Muntazam olan bu. Ama daha kolayını yapmak isterseniz katlayıp içine lastik geçirebilirsiniz veya köşelerine bu iki köşeye şu şekilde Diktiğimiz ölçü kadar 30 santim, 25 santim diktiğimiz köşe kadar ayarlayıp şu köşe, daha sonra lastik ve köşe ölçüsünü belirleyip iki tarafına 1,5 santimlik bir lastik takabiliriz. 20 santim, 30 santim ne kadar diktiysek lastiğimiz de yine o şekilde olabilir. Veya direkt kapatıp da lastik takabiliriz.